Burçların aşk acısını çekerken verdikleri komik tepkileri anlatmaya devam ediyoruz. Aslan, bu acı beni etkileyemez diyerek dramatik bir şekilde arkadaş grubuna ben çok iyiyim mesajını atar. Tüm gün aynadan kendini teselli eder. Başak, aşk acısını çözmek için Excel tablosu açar. Nerede hata yaptım diye bir analiz yaparken kendini veri bilimci ilan eder. Terazi, romantik bir şarkı eşliğinde hak ettim mi bu ayrılığı diye ayna karşısında melankolik bir dans sergiler. Akrep, kendi dedektiflik kitabını yazacak kadar ayrıntıları araştırır ve acaba onun gizemli yanını mı kaçırdım diye komplolar üretir. Yay, başka bir ülkede bu acı hissedilmez diyerek bavulunu toplar ama havaalanında eski sevgilisine rastlar, kaos başlar. Oğlak, ciddi bir şekilde günlük planına aşk acısı saat saat yazıp disiplinli bir şekilde acısını yaşar. Balık, bu dünyanın sonu diyerek bir romantik film maratonuna başlar. Filmdeki karakterlere bağlanıp hikayeye daha çok dertlenir. Takipte kalın.